Hocam selamun aleyküm. Takım tutar mısınız? Evet kardeşim, babadan kalma Fenerbahçeliyim. Fenerbahçe'yi çok iyi tanırım, çok iyi bilirim. Aşağı yukarı belki otuz yıldır maçlarını seyrederim. Yoğunluktan dolayı izleyemediğim maçları olur ya da berbat futbolundan dolayı tepki verip izlemediğim, kasten izlemediğim maçlar olur. Bazı seneler çok berbat futbol oynuyordu. altıncı yedinci olduğu seneler vardı. Üst üste sekiz on maçını hiç izlememişimdir. Ama izlemediğim maçlarında bile muhakkak iki üç gün içinde özetini seyrederim. Tahammül edemiyorum tam maçı seyretmeye ama o iki üç dakikalık özeti muhakkak seyrederim. Baba sevgimden dolayı geliyor. Babam çok fanatik bir Fenerbahçeliydi. Ben de fanatizm falan yok. Gördüğüm neyse bir hakem gibi ortadan konuşurum ve onu söylerim. İnsanlar bundan dolayı Fenerbahçeliliğimi çok severler. Herhangi bir rakip takımla maç izlediğim zaman ne görüyorsam onu söylerim. Benim takımım budur, penaltı değildi, benim takımımdan dolayı falan gibi yanlı görüşler asla bende olmaz. Bir hakem gibi ortadan konuşurum. İslam'a dair herhangi bir meselede ya da iki kardeşin arasını bulma konusunda hakemliğime çok defa başvurulur ve ortadan konuşurum. Çünkü bu büyük bir kul hakkıdır. Fenerbahçe sevdam da buradan geliyor. Neden çok seviyorum bu takımı? Çünkü Türkiye'nin en çok şampiyon olan takımı, beş tane yıldızı var. yirmi sekiz şampiyonluğu var. İkinci mesele, FETÖ'nün darbe yaptığı, operasyon çektiği tek takım Fenerbahçe'dir. Ve bizi rakiplerimizden on on beş sene geriye atmışlardır. Amerika'dan aldıkları emirlerle kulübü ele geçiremeyince başkana olan kinlerinden, hırslarından dolayı bize operasyon yapmış ve altı tane birinci sınıf yıldızımızı şampiyon olduğumuzun hemen akabinde Şampiyonlar Ligi'ne gideceğiz. altı yıldızımız şike kumpasından dolayı bizi terk etti. Ve takım on on beş sene geriye gitti. Rakiplerden geri düştü. Şu anda da dokuz on seneden beri hala bu takım şampiyon olamıyor. Her sene zengin bir başkanımız var. İyi niyetli, hakikaten işin ehli adamı geçirir başımıza. Fakat işi öğreninceye kadar çok büyük hatalar yaptı. İkinci sınıf, üçüncü sınıf topçularla ekibi doldurdu, kadroyu doldurdu ve berbat futbol oynatmaya devam etti. Ama şu anda bu sene ümitliyim. O sene bu sene uzun saçlı, karizmatik bir hoca bizim başımıza getirdi ve oynattığı futbol birinci sınıf. Liverpool ya da Manchester City tarzı. Onların da özetlerini seyrediyorum, asla kaçırmam. O iki takım müthiş keyif veriyor. Futbolu o iki takımla hazzını alıyorum, zevkini alıyorum. Evvelki senelerde Madrid'le Barca'ydı, şu anda onlar bitti. Liverpool, Manchester City. Bu ikisi yedi tane topçuyla önde basan, hızlı bir şekilde hücum eden, pas oyunu değil hücum oyunu oynayan takımlar. Şu anda Fenerbahçe'ye oynatmak istediği oyun aynı. Bunu görebiliyorum. Bu şekilde devam ederse o sene bu sene olabilir. Paçamızdan da çekilmezsek, yanlış hakem kararlarıyla falan paçamızdan da çekilmezsek bu sene inşallah yirmi dokuzu bulacağız kardeşler. Mevla Teala yolumuzu asan etsin. Artık rakipler de bize biraz yani iltimas göstermesi lazım. Bunlar paçasından çekildi. on yıl geriye, geriye atıldı. Şampiyonlar Ligi haklarını da aldık bunlardan. Mahvoldular. Bari bu sene Fenerbahçe'ye karşı biraz daha müşfik oynayalım. Verelim maçları gitsin. Şampiyon olsunlar bunlar. Rakiplerin de biraz merhametli olmaları lazım. Ama yok. Bize karşı gelen takım şov yapıyor. Şaha kalkıyor. Normalden iki misli enerji sarf ediyor. Ve bizi mağlup edebiliyorlar. Allah hakkımızda hayırlısını nasip etsin. Futbol izlemekte fetvasını da vereyim. Futbol izlemekte hiçbir sıkıntı yok. Tek sorun burada Dizlerin üzerine geçen şortlar, erkekte biliyorsunuz mahrem bölge göbek deliğiyle diz kapağı arasıdır. Şortlar biraz kısa. Rica ediyorum federasyonumuzdan ve kulüplerimizden. Şortları biraz daha aşağı indirsinler ya. Dizlerin altına indirsinler. Biz de rahat rahat maçımızı seyredelim. Bu olaya dikkat etmeleri lazım. Namazları kaçırmıyorsan, ilmi faaliyetlerini kaçırmıyorsan, kendini geliştirme konusunda ve helal kazanma konusunda kaçırmıyorsan, üzerine bahis de oynamıyorsan futbol maçı izlemekte ya da bir takım tutmakta hiçbir sakınca yoktur sevgili kardeşim.